Evet arkadaşlar, şöyle başlayayım. Her canlı ölümü tadacaktır. Bunu e, niye kullandım? Biliyorsunuz bu aracım e, Türkiye'de sıfırdan beri benden denilebilir. Yani yurt dışı girişli, gümrük girişli. Arabamda boya yoktu. Ve yıllarca da ben işte boyasız boyasız takıntısı yüzünden yıllarca ee, inatla boyattırmadım arabayı. Kapılarda falan hiçbir yerinde boya yok. Ama direklerde falan. Bu aracın ilk aldığımda bu kaput da tabii yurt dışı bu Orient Tour'la giren araçlardan. Aracı girdiği her yerde tanıtım amaçlı işte üzerine e, film geçirmişler. Olmadı yazılar yazmışlar böyle. Eskiden ilk aldığımda tabii bu on sene küsür, on küsür yıl önce bu yazılar pek belli değildi. Sonrasında güneş yanığı artık ister istemez her yerine sirayet etmeye başladı. Tabii tavan da hakeza e, yandı. Ve e, bagajı da göstereyim. Bagajda da bir iki yerde vardı ama tabii şu anda güneşin açısıyla pek göstermiyor. Velhasılı kelam artık tamam araç orijinal ama yani bilinecek gibi de değil. Özellikle bu renk ton farkını görüyorsunuz. Buraya tabii şeyler yapıştırıyorlar. Bu naylonlar burayı yakmış. Uzunca yıllarca bu arabayı böyle sakladık. İnatlaştık. Boyamayacağız, boyamayacağız. Ama bir süre sonra pes ettik. Tabii herkese aracı ister istemez boyatamıyorsunuz. Çünkü boya konusu çok ciddi bir mesele. Yani şimdi bakın şöyle göstereyim, bakın fitiller bile artık gitmiş. Ama dediğim gibi herkese ister istemez boyatamıyorsunuz. Çünkü tutturamayabiliyorlar. E, farklılıklar oluşuyor. Dolayısıyla aracı Ankara'da bu konuda sonuna kadar güvendiğim Arlı kardeşlere boyattırmaya karar verdim.
Şimdi Gökhan kardeşim, şöyle güneşin şu tarafına geçersen.
Sen konuş konuş.
Gel gel Ali sen.
Benim soyadım Arlı değil.
Ali Altıöz gel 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 sen de gel. Sen de gel.
Ali astarlayacak, biz boyayacağız abi.
Birisi parçacımız, birisi artık A'dan Z'ye komple restorasyon işini yapan dostumuz.
Aynen, biz astar vuracağız.
Şimdi Ali'cim, e, aracın boyasıyla alakalı yani bu konuda e, merak edenler için bilgi verir misin? Yani tamam araç boyasız ama yani bu arada bu artık bu güneş yanıklarından falan olacak gibi değil. Özellikle de e, işte boyasız üzerine verniğini kazıyorlarmış, bilmem ne anlatıyorlarmış ama ben artık onlardan da soğudum.
Yok, direkt boyanacak.
Direkt sana verdim. Sen ne yapacaksın?
Avrupa sistemi abi artık. Avrupalı nasıl boyayı seviyorsa, boyanmış araba daha kıymetliyse onlar için, bizim için de öyle.
Ne tavsiye ediyorsun?
Boyalı olsun, bizim olsun, ne olacak?
Aynen doğru söylüyorsun. Satmayı düşünmediğimiz için zaten.
Temiz olsun. Yani, yani şöyle orijinal diye şöyle kel gezmektense tertemiz mis gibi gezmesi çok daha iyi.
Ya bir de şu var Türkiye'de, bravo doğru söylüyorsun. Bir de Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani insanlar boya konusuna niye ta- takık? Ben sana söyleyeyim. Şimdi e, Avrupa'da, yurt dışında boyasız araçları herkes, işte boyalı araçları herkes daha çok tutuyor.
Tabii.
Niye? Çünkü ufak bir çizikten dolayı boyatırlar yurt dışında. Ciddi taklalı araba zaten boyanmaz. O araba direkt çöpe gider.
Bizim milletimiz tabii e, sahtekarlıktan dolayı korkuyor. Çok döndüğü için zaten. Ama hani bu araba zaten belli. Ne olduğu belli.
Yani, yani, yani.
Ölgesi belli. Boyalı olmu kaç yaşında da araba bu zamana kadar bu halde gelmesi bile zaten mucize.
doksan bir model araba. Yani, yani. Boya konusunu nasıl yapacaksın? Biraz anlatır mısın?
Boyada e, saca kadar ineceğiz bunda.
Evet.
E, kaput, tavan, bagaj, e, arka çamurluklar, ön çamurlukların ağızları, yani <laughs> kapılara falan komple girmeyeceğiz ama hepsini aynı eşit seviyeye getireceğiz.
Evet.
Yani renk tonunda boyacımız çok iyi bizim. Renk tonunda bir sıkıntı olmayacak. Yani göreceğiz zaten, bir, bir aya kadar görürüz.
Aynen, aynen. Bu arada Ali kardeşimizi de anlatalım. Ee, Ali Hataylı dostumuz Ankara'ya yerleşti. Güzel de bir e, parçacı dükkanı var ve ne ararsanız var aslında da.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ee, sağ olsun biraz önce bu alt e, ıvır zıvır artık ne lazımsa hepsini söyledik.
Aynen, tablo burçları vesaire hepsi değişiyor.
Ali kardeşim bir telefonla işimizi çözdü.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Dolayısıyla e, Ali Altıöz kardeşimizi de Arlı kardeşleri de ısrarla tavsiye ederiz.
Çok sağ ol, çok sağ ol başkanım.
Çünkü bu camiada artık biliyorsunuz değerli dostlar, herkese güvenilmiyor.
Güvenilmiyor, aynen.
Ee, Ali kardeşim yerin nerede anlatır mısın?
Evet başkanım. Yerim İvedik Sanayi'de TÜVTÜRK Muayene İstasyonu'nun oradayım. Özbirlik Oto yazdım zaten karşınıza, Google'da da çıkıyor. O şekilde gelip yardımcı olabiliriz herkese.
Evet. Zaten Hatay'da da Özbirlik Oto meşhurdu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada da eyvallah, teşekkür ederiz.
Ankara'ya da geldin. İyi ki de geldin.
Sağ ol başkanım.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Aynen.
Değerli dostlar, şimdi size Arlı kardeşlerin yaptığı araçlardan biraz Anlatayım. Bu araç zaten
Bora Elçin, evet, yolcu.
Bora Elçin'in, Bora benim, Bora Bey'e de selamlar olsun.
Bora Bey'e selamlar olsun burada.
Benim e, çay yolundan da arkadaşımdır, dostumdur. Gördüğünüz gibi harika araçlar yapıyorlar. Şimdi videonun sonunda size bir sürpriz göstereceğim ama bakın bu yüz on beş kasa limuzin. Yani bunlar bir elin beş parmağını geçmez. Bora'nın arabasının yanından geçiyoruz. Burada bir yüz yirmi üç kasa kupe ve yine Arlı Kardeşler imzalı.
Sonuncuyu bu hafta verdim.
Burada bir yüz sekiz kasa muhtemelen bitmiş. Bu yüz yirmi üç kasa, yüz on beş kasa mı yüz yirmi üç kasa mı? Öne bakayım. Ambulans. Oo, yüz on beş kasa, pardon pardon. Büyük çam devirdim arkadaşlar. yüz on beş kasa ambulans ki yüz on beş kasanın ambulansını bulmak çok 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 zordur. Allah bilir buna ne yapacak bu iki kardeş. Yine yüz sekiz kasa. Yani burası galeri değil arkadaşlar. Burası tamamen araçların yapıldığı, tamir edildiği, boyandığı, detaylarıyla uğraşıldığı bir servis. Ve Arlı kardeşler artık bu bina bunlara yetmiyor. Binayı da değiştirecekler. Şimdi sizlere biraz da içeriden bir araç göstereyim.
Levent'in arabasına diye aldım. Levent'e de vermedi.
Bunu da ee, tüm Türkiye'de bir ilk.
Benim arkadaşım.
Buyurun bu diyeceğim ama bu değil arkadaşlar. Araba bu. Arkadaşlar videonun sonunda size anlattığım gibi harika bir sürpriz demiştim. Bu aracın bitmiş halini yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran Kapadokya Klasik Mercedes toplantımızda tamamı bitmiş olarak sergileyecekler. Yani şu gördüğünüz aracı yapmak, bitirmek, parçalarını bulmak. Bu biliyorsunuz Gullwing martı kanat, yani dünyadaki en pahalı klasik araçlardan birisi. Bunun hikayesini de yine Arlı kardeşlerden dinleyelim.
Evet, bitirdik, anlattık.
Arkadaşım, şimdi Mucit kardeşim, bunu şöyle bir kameranın açısına gelerek anlat şöyle.
Estağfurullah. Böyle arabanın önüne.
Şimdi bu araç e, önce bir demo çalışması yaptın Antep toplantımızda.
Evet. Antep toplantısına bir elli günde
O bile harikaydı. Muazzam bir kitle başına toplantı ve
biz zaten onda biliyorduk böyle hani neler yaşayacağımızı az çok. Antep'te gösterelim diye alelacele elli günde toparladık.
evet.
İçi bile yoktu. Camlarını siyah film çekmiştik.
Evet, evet.
Öyle getirdik. Ee, o bizim ilk gelen, yani ilk oluşturduğumuz kupaydı.
Evet.
Ölçülerde özellikle ön tarafında, şu panjur tarafında çok yanlışlıklar vardı. Şimdi buna e, tamamen birebir ölçüye göre Hazırladık. Panjurun altyapısını falan da yaptık. Zaten şu an yurt dışından kendi panjuru geliyor.
Evet.
Ee, ölçülerimiz de aynen buraya böyle bu şekilde birebir oturuyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Burasını da ayarladık.
Cuk oturdu denilen budur.
Tamponlarımız geliyor. Bunların tamponları yoktu Antep'teyken.
Evet.
Yani o araç tamamen bir demoydu. O arabayı da kestik. Zaten biz ondan sonra videosunu yayınlayacağım.
Evet.
Ondan kalıbı aldık ve kestik attık onu.
Evet.
Bunu sonrasında e, Antep'ten bu yana işte sekiz ay oldu toplamda. sekiz ayda bu hale getirdik çok şükür. Şu anda her şey tamam. Birçok parça yurt dışından geldi. Mesela göğsü yoktu. Şöyle göğsünü çekebiliriz. Bu göğüs yurt dışından geldi. Orijinal kendi göğsü. Ee, bu göğüse şimdi kadranlarını yerleştireceğiz. Tüm yerleşimlerini.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ve Gullwing'in en efsane hareketi olan direksiyon kırılması da bunda olacak şu anda. Direksiyon tabii ona kadar yaptık.
Direksiyon kırmasına kadar tabi martı kanat olarak kapıların açılması.
Şu anda cam ölçülerimiz birebir, e, iç göğüs ölçülerimiz birebir. Birçok şeyi açtık. Bu arkadaki valiz koyduğumuz yeri yapıyoruz şu anda.
Evet.
Orayı tasarlıyoruz. Aracımız bitti. Şu an yürüyor zaten. Videolarımız var.
Zaten e, e, şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar.
Gezdiriyoruz.
Bu araç gördüğünüz dıştan e, göstergelerine kadar far, e, stop, panjur her yerine kadar Gullwing martı kanat ama altı S L K.
S L K.
Evet.
doksan dokuz S L K.
S L K kompresörlü bir motor.
iki yüz otuz kompresör motorumuz var. S L K üzerine kuruldu. Zaten en çok yorumlarda merak edilen de o altyapı ne?
Evet.
Altyapı doksan dokuz model S L K. iki yüz otuz.
Ve S L K da çok süratli bir arabadır.
Tabii normalde hızlı kasaya büyük gelen bir motor vardı onda.
Böyle hız arabasıdır.
Şu anda yine aynı performans var bunda da. iki yüz otuz kompresör. Motorumuz, şanzımanımız otomatik. Aynı altyapıyı hiç bozmadık. Yani S L K'nın altyapısı, yürüyeni, her şey üzerinde. Amortisörleriyle dahi oynamadık. Sadece jant ölçülerini biraz büyüttük. İnşallah bir bir aya kadar daha güzel videolarla göstereceğiz.
Şimdi ben sana bir şey anlatayım. Ben aslında Antep'te gördüğümde ya muhteşem dedim. Benim gözümde dört dörtlüktü. Yani onu başarmam bile mucizeydi ve siz onu beğenmediniz.
Evet. Yo, onu zaten beğenmeyerek çıktık oraya.
Yani halk muhteşem beğendi, insanlar beğendi.
Yani ben evet onu bu dükkanın içerisinde yarım günde boyadım ben o arabayı.
Ve ama ona rağmen yani gerçekten mu- muazzam bir kalabalık üşüştü arabanın başına ve o kadar güzel yapılmış bir arabayı bile beğenmediysen bunu gerçekten merakla bekliyoruz.
Tabii. O sonrasında da çok ilgi gördüm. Bu evet, bunda, bunda çok iddialıyız. Zaten e, bu aracın lansman rengi bu. Biz de bunun üzerinden yaptık.
Evet.
Bunda gerçekten e, istediğimiz hayallere kavuşacağız.
İnşallah.
Bagajı da bitirdik. Onu da göstereyim şöyle. Yani bazı şeyleri Türkiye şartlarında bulamadığımız için benzerlerinden yapmaya uğraşıyoruz.
Yo.
Ama buradaki görüntüyü de birebir hale getireceğiz.
Evet yani şöyle baktığınız zaman zaten arkadan da görüntüsü Anahtarın yeri, anahtarın kendi şeyine kadar hepsi harika duruyorlar.
Kilit işimizi tamamladık. Bagajın kapanmasını.
Yani bu gerçekten bir başarı hikayesi arkadaşlar. Yani bu öyle işte üstün körü işte e, biliyorsunuz ülkemizde sadece bir arabanın arkasına e, bir spoiler takıp da yana bir karlık, öne bir e, ufak bir çıkıntı yapıp da spor araba e, dizayn ettiğini düşünen değerli dostlar varken Arlı kardeşler komple A'dan Z'ye e, bir aracı imal ediyorlar.
Modifiye yaptım diyenler var.
Yani bu gerçekten takdire şayan ki sen zamanında Porsche'de yaptınız.
Porsche, beş tane Porsche'umuz var şu an trafikte yürüyen.
Evet.
Bu araba için de çok merak ediyorlar. Trafikte yürüyecek mi? Evet yürüyecek. Ruhsatı var. Şu an muayenesi var.
Ruhsat muayeneli.
Bir buçuk yıl daha muayenesi var. Muayeneden geçirdik.
Evet.
Bu araba e, tabii tabii.
Ve muayene bittikten sonra yine muayene alacak.
Bu araba S L K, S L K devam nesli gibi düşünüyoruz.
Yani illegal hiçbir şey yok. Evet.
Yani bu araba e, şu anda resmi olarak motor numarası, şase numarası her şey orijinal. Sadece kupa değişikliği yapılmış bir araba.
Evet.
Trafikte de dolaşabiliyor yani.
Harika.
Onunla ilgili de bir sıkıntısı yok.
Harika. Elleriniz dert görmesin.
Amin.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Evet arkadaşlar, e, anlattığım gibi Ankara'da Arlı kardeşlere bu kadar detaylı çalışan, bu kadar işini severek ve e, başarıyla yapan arkadaşlara yıllardır gözüm gibi koruduğum, baktığım aracımı teslim etmekten hiçbir şekilde e, çekinmiyorum yani. Göz, gözüm de gönlüm de rahat. Dolayısıyla e, aracın boyadan sonraki hali ve öncesiyle sonrası hakkında da yine eğer talep gelirse bir video daha yaparım. Benden şimdilik bu kadar. Herkese farklı bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.